Kocam verem de ekmek yok, ekmek yok, iş yok, para yok. Ben sadece dört tane çocuğum donup ölmesin soğuktan diye valiye gittim. otuz üç sene önce vali bana dedi ki kocandan boşayalım seni, babanın maaşına yazdıralım, emekli al. Bu mudur valim dedim, budur dedi. İyi dinleyin. Ben yedi kilometre yolu yürüdüm gittim. yedi kilometre yürüdüm geldim. on dört kilometre. Eve girdim. Kasım ayının yirmi yirmi beş arası. Buz gibi ev, ben ıpıslak. Kocam yatakta. Dört tane çocuk, annem geldi. Kimisi emekliyor, kimisi yeni yürüyor. Ne yaptın diye bana kocam soramadı. Ben dedim ki ona, ben dedim ki ona. Benim kocam varmış, nikah altındayım, yardım alamıyormuşum dedim. Seni boşamamı söylediler diyemedim. O günkü de devletti, bugünkü de devlet. Yemin ediyorum, şu insanlar mağdur ise gel ben yüzüme tükür.